Merhaba. Ay, ay daha ödüm koptu.
Ne haber canım?
Hoş geldin. İyiyim. Senden ne haber?
İyi.
Ee, toprak yok mu?
Yok, bugünü babasıyla geçirecek iş yerinde.
Ay harika. Hazır kafede hiç kimsecikler yokken gel bir şeyler içelim seninle. Ha?
Suzan da yok galiba.
Ay olmaz olur mu? O burada, dışarıda.
Ne, ne yapmaya çıktı?
Pamuk şekercinin peşinden koştu.
Aa, ne alaka?
Hamile ya, aşeriyor.
Ay Betüş, vallahi acayip rahatladım ha. Ne haber kız Eda?
İyilik sağ ol, senden ne haber?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Ay, ayol niye bana öyle garip garip bakıyorsunuz ki? Alt tarafı canım pamuk şeker istedi işte. Ha, yer misiniz?
Yok sağ ol, ben aldım.
Ben de almayayım.
Betüş, müsait misin? Önemli bir şey konuşacağım.
Aa, ne oldu Perihan teyze, ben de buradayım.
Ah, bu çok iyi oldu. Hemen annenizin şatosuna gidebilir misiniz? Ben uzaktayım. Periliçe'yle toplantım var, o yüzden gidemiyorum.
E, ne oldu? Bir sorun mu var?
Sanırım var. Hem de çok önemli bir sorun var. Sihirli küreme annenizin şatosundan bir faninin abuk sabuk sırasız sihirler yaptığına dair sinyaller geliyor.
E ama bu imkansız. Oradaki tek fani...
E, babam.
Ne?
Hadi gidelim.
Ay Suzan'ı ne yapacağız?
Onu dönünce hallederiz. Yürü.
Ay keser misin şunu Taci?
Neyi?
Sihirlerini.
Bilerek yapmıyorum ki. Aklımdan ne geçerse o oluyor. Ama Dudu bana dönsün deyince pek işe yaramıyor.
Ay durdur şunu!
Aa. Yine de süper bir şeymiş bu. Ay neden ben bu kitabı daha önce yememişim?
Tabii o kitabı yuttun, aklından ne geçerse o oluyor. Kitabı elinden alamadım ama midenden alacağım. Aa, bu da neyin nesi?
Dudu benim yerime geçse de keşke benim halimi anlasa dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Şimdi o kazandan çıkan sihir seni saracak, sen benim içime gireceksin, ben de senin.
Ne?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Seni kusturacağım ve o kitabı midenden alacağım.
Anne!
Aa, baba?
Kızlar lütfen soru sormayın. Betüş, Eda, çabuk beni annenizin kötü sihirlerinden kurtarın. Ne olur bana yardım edin. Beni kurtarın.
Aa, aa,
Ay anne, anne!
Anneciğim, ay, anne, anne, ay, anne.
Ben buradayım kızlar.
Anne!
Anne ya, anne.
Kitabı yutuverdim. Olanlar da böyle gerçekleşti. Ben onun yerine geçtim, o da benim.
Size çok komik gelebilir kızlar ama güleceğinize beni derhal bu köpeğin içinden çıkarın.
Hayır, çıkarmayın, çıkarmayın ki dört ayaklı yaşamak nasıl bir duyguymuş anlasın bakalım.
Çıkarın.
Çıkarmayın dedim.
Çıkarın dedim.
Aa, biz bu konuda hiçbir şey yapamayız.
Ee, evet, yani Perihan teyze gelip sizin durumunuzu görene kadar beklemek zorundayız.
Hmm.
E, hadi biz gidelim zaten.
Aa, nereye? Daha yeni geldiniz.
E, kafeye. E, hoşça kal anne.
Ne yapıyorsun?
İki elimle şöyle rahat bir pirzola yiyememiştim, onu yiyeceğim. Aa.
Köpeğim ama hala sihirlerim var. Deli etme beni, içinden çabuk beni düzeltmeye geçir, kendim olayım.
Hayır, hep böyle kalacaksın. Senin bana bir zamanlar dediğin gibi seni affedene kadar böyle kalacaksın Dudu.
Taci, ısırırım.
Hmm.
Hmm.
Hadi oradan.
Hadi oradanmış.
<laughs> Ya inanmıyorum ya. Bizim şato şato değil, tımarhane yani.
Annem deli, babam ondan daha da deli.
Ay sence Perihan teyze duyunca ne olacak?
Aa, bence hemen duymalı. Haber verelim hadi.
Aa olmaz toplantıda.
Olsun, nerede olursa olsun bence bu haberi kaçırmak istemez. Belki de toplantıdan direkt şatoya gider, biz de bu arada Suzan'ı çözeriz. Hadi. Perihan teyze! Perihan teyze!
Söyleyin kızlar, toplantıdayım.
Perihan teyze sıkı dur. Sana anlatacaklarımız var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.